Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda herhangi bir program vesaire kullanmadan bilgisayarımıza takılı olan RAM'lerin arızalı olup olmadığını nasıl öğreneceğimizi göstereceğim. İşlemlerimiz oldukça basit. İlk olarak hemen şuradaki arama kısmına, eğer sizde burada arama kısmı yoksa şuradaki Windows yani başlat simgesini sağ tıklayın ve buradan ara diyerek gelen arama paneline Windows yönetimsel araçları yazın. Ardından en üstte çıkan Windows yönetimsel araçları uygulamasını tıklayın. Karşımıza bu şekilde Windows yönetimsel araçları penceresi gelecek. Burada en altta bulunan Windows bellek tanımlamayı tıklayın. Devamında arkadaşlar şimdi yeniden başlat ve sorunları denetle diyelim. Bunu yaptıktan sonra bilgisayarımız yeniden başlatacak ve RAM'leri denetlemeye başlayacak. Bilgisayarımız yeniden başlatıldı ve RAM'ler denetlemeye başladı. RAM denetleme işlemi iki aşamadan oluştuğunu buradan görebiliyoruz. Ayrıca bu işlemin yaklaşık olarak 20-30 dakika veya daha fazla sürebileceğini unutmayın. Şimdi işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Ve işlemimiz tamamlandı. Bilgisayarımız yeniden başlatıldı. Elde edilen sonuçlar yani RAM arızalarını görmek içinse yapmamız gereken hemen buradaki Windows yani başlat simgesini sağ tıklamak ve buradan olay görüntüleyicisini seçmek. Karşımıza gelen pencereden Windows günlüklerine gidiyoruz ve buradan sistemi seçiyoruz. Ardından bakın burada yaptığımız işlemler burada görünüyor. Memory, Diagnostic, Results kısmından. Burayı tıkladığımızda arkadaşlar şu şekilde bakın. Burada eğer bir arıza varsa bu kısımda yer alacaktır. Aynı şekilde hemen alttakini de tıklıyoruz. Eğer bir arıza varsa burada RAM ile ilgili arıza yer alacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.